Buca'nın Diyabet Sensörü Destek Programı Anadolu'ya yayılıyor. Tüm Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler arasında uygulanan Kardeş Belediyecilik Projesi kapsamında eşleştirilen 8 ilçe belediye başkanı Buca Belediye Başkanı Görkem Duman'ın davetiyle video konferansla bir araya geldi.
Tüm başkanlarım, hepinize Buca'dan selamlarımı ve saygılarımı sunuyorum.
Tüm CHP'li belediyeler arasında uygulanan Kardeş Belediyecilik Projesi kapsamında eşleştirilen 8 ilçe belediye başkanı, Buca Belediye Başkanı Görkem Duman'ın davetiyle video konferansla bir araya geldi. Buca Belediye Başkanı Görkem Duman toplantı sonunda geçtiğimiz günlerde Buca'da hayata geçirilen diyabet sensörü destek programını kardeş belediyelere de yayma kararı alındığını söyledi. Buca Belediye Başkanı Görkem Duman'ın davetiyle gerçekleşen toplantıya Kırklareli Vize Kıyıköy Belediye Başkanı İsmail Özen, Amasya Taşova Belediye Başkanı Ömer Özalp, Ermenek Belediye Başkanı Mustafa Bozcu, Uşak Eşme Belediye Başkan Yardımcısı Rüştü Salim Sarp, Konya Seydişehir Belediye Başkanı Hasan Ustaoğlu, Kocaeli Karamürsel Belediye Başkanı Ahmet Çalık'la Osmaniye Kadirli Belediye Başkanı Mustafa Mert Olcay katıldı. Toplantıda yaptıkları projeleri anlatan başkanlar kendi aralarında fikir alışverişinde bulundu. Kardeş belediye başkanlarından ilçelerinde diyabet sensörü destek programı ile ilgili duyuru yapmalarını isteyen Buca Belediye Başkanı Görkem Duman, başvuruda bulunan kişilerin bilgilerini kendilerine ulaştırmaları halinde hastaların bu cihazlara ücretsiz olarak ulaşmalarını sağlayacaklarını söyledi.
Burada kardeş belediyecilik bünyesinde daha iyi hizmet verebilmek için bu toplantıyı çok önemsiyorum ve ayrıca hem Zoom üzerinden hem de programlarımızın içerisine alabildiğimiz sürece fiziken de bir görüşme ve bu kardeş belediyeciliğinin bu köprüsünü daha da kuvvetli kılmayı isterim açıkçası. Bunları da hep birlikte, hep beraber zaman zaman yaptığımız toplantılarda da belirlemiş oluruz. Şimdi kardeş belediyeciliği çok